Sizden birinci istediğim şey arkadaşlar, açıklamalar kısmını kesinlikle okuyun. Adam zannediyor ki Ankara'da okuyacak. <laughs> Meğerse Polat'ta okuyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle sürprizlerle karşılaşmayın. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Malum biliyorsunuz bugün itibariyle tercihler başladı. Herkese hayırlı uğurlu olsun diliyorum. İnşallah herkes istediği yerleri kazanır, istediği yerlere yerleşir. dört yıl ya da beş yıl ya da altı yıl bitirdikten sonra istediği, kendi içinden geçen bölümü, işini, bölümün işini yapmayı Allah inşallah herkese nasip eder. Yani böyle bir duayla başlayalım dedim. Ee, tercih yaparken nelere dikkat edeceksiniz? Bunları size söyleyeyim arkadaşlar. Hangi bölümü tercih ederseniz edin, hangi üniversite olursa olsun, sizden birinci istediğim şey arkadaşlar, açıklamalar kısmını kesinlikle okuyun. Çünkü fakültenin yan tarafında kodlar var açıklamalar kısmında. İşte diyor ki on, yirmi, kırk, yetmiş, seksen. Onları görürsünüz. Kitapçıkta o on, yirmi, otuz, seksen, kırka bir bakın. Sürprizlerle karşılaşmayın. Bu sürprizler ne olabilir? Şimdi sana bunu da söylüyorum. Boy ortalaması isteyebilir mesela. Sen boyun yetmeyebilir. Kilo standardı isteyebilir. Ya da cinsiyet. Sadece kızlar tercih edebilir diyebilir. Sadece erkekler tercih edebilir diyebilir. Ya da üniversite, tamam doğru şu üniversitedir ama sizin okuyacağınız yer doksan kilometre ötedeki şu ilçededir diyebilir. Adam <laughs> olur ya, A, mesela diyelim Gazi Üniversitesi'ni yazdınız. Adam zannediyor ki Ankara'da okuyacak. <laughs> Meğerse Polat'ta okuyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle sürprizlerle karşılaşmayın. Fiyatlar dahi açıklamalar kısmında yazar. Harç fiyatları. Hepsi açıklamalarda vardır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bu bir defa birinci şeyiniz olsun arkadaşlar. Ona göre tercihlerinizi yapın. Hani olur. Üniversitede der ki ilk beşten beni tercih edenler mesela ki kırk nolu madde, bilmiyorum atıyorum öylesine ha. Madde madde öyle bir şey yok. İşte der ki kırk, kırk okursunuz. Der ki benim bölümü tercih eden e, ilk beşten yerleşen öğrencilere yedi yüz elli lira burs vereceğim. Hayda, ne kadar güzel bir şey. Ve sen onu okumamışsın, onu altıncı yere yazmışsın. altıncı tercih yazmışsın ve yerleşmişsin. Ondan sonra dersin ki keşke ben bunu beşe yazsaydım. Çünkü ilk dördü zaten kafadan atmıştım. Gelmeyecek yerler yazmıştım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu size birinci önerim olsun. İkincisi arkadaşlar, ulaşım. Ulaşım çok önemlidir. Bakın her zaman diyorum. Ankara, İstanbul. Buradaki öğrenciler istediği yerlere yazabilirler. Niçin arkadaşlar? Çünkü ulaşım çok kolay. Mesela diyelim ki sen An- e, An- Ankaralısın. Ağrı'dan bir yeri tercih ettin. Sıkıntı yok ki. <laughs> Ankara'dan Ağrı'ya günde belki üç dört tane uçak seferi vardır. Hemen çok rahatlıkla gidiş geliş yapabilirsiniz. Ama ben bir Urfalı olarak Öğrenci dün gelmişti. Hocam diyor Artvin yazayım mı? Şimdi Urfa'dan Artvin'e yani direkt uçak yok. Bakın ben buna da dikkat ediyorum. Direkt uçak yok. Ee, aktarmalı gelmek zorundasınız. Aktarmalılar acaba saat olarak birbirine denk getirebilecek misiniz? Hadi Ağrı'dan, hadi olur sen bir hastan olabilir. Senin ne bileyim yani bir bayram olur, seyran olur. Adam üniversiteyi bir haftalık tatil eder. Urfa'ya gelmek zorundasın. Yani Urfa'ya gelmek istiyorsun. E, Artvin'den burası arkadaşlar yirmi beş yirmi altı saat sürüyor. Demek istediğim şeyi anladınız mı? Yani ben olsam Urfalı bir öğrenci olarak Artvin'e gideceğime Mardin'e giderim. Mantık bu arkadaşlar. Ulaşıma dikkat edin. Ha İstanbul, Ankara istediği yere yazsın, sıkıntı yok. Ama hocam benim ulaşım değil de o bölüme kesinlikle gitmek istiyorum ve son tercihim yani gerçekten de yani ulaşımı zor olan bir yerdir. Ha git, sıkıntı yok. <laughs> Yani onu yapabilirsiniz, onu göze alabilirsiniz. Ama ulaşım noktası sıkıntısı olup da yakın etrafınızda, illerde gerçekten yani o bölümü tutturacağınız yerler varsa ben size tavsiyem orayı tercih edin. İyi araştırın. Ee, sevmediğin bölüme gitme. Yani sevmediğin üniversiteye gitme. Sevmediğin şehre gitme. Dediğim gibi açıklamaları iyi okuyun. Gideceğiniz üniversitenin konumuna iyi bakın. Şehri araştırın. Mesela en basiti ben Urfalı, yani Urfa'da Harran Üniversitesi'ni yazacak öğrencilere, hocam ben işte yurtta kalacağım. O zaman Harran Üniversitesi süper. Yani çünkü şehrin otuz kilometre ilerisinde üniversite. Şehir merkezinde mesela değil. İşte buna dikkat edin ha. Hocam benim için sorun olmaz diyorsanız sıkıntı yok. Ama hocam ben yurt ortamında kalamam, ben evde kalırım diyorsanız arkadaşlar Urfa'da bir artı bir, sıfır artı bir evler fazla yok. Onu size söyleyeyim. Antep gibi değil. Antep Üniversitesi şehrin tam göbeğinde, tam merkezinde ve etrafında binlerce bir artı bir, bir artı sıfır, iki artı bir bir sürü ev var. Öğrenci şehri. Ama Urfa, Harran Üniversitesi şehrin otuz kilometre ötesinde. Etrafında ev yok. Onu sana baştan söyleyeyim. Geldiğin zaman hocam ben ya yurtta kalacağım dersin ya da evde kalacağım. bir artı bir olayı fazla yok burada. En kötü evler, en düşük evler üç odalı, dört odalı, beş odalı, altı odalı. Yani ona dikkat edin. Hocam ben hep yurtta kalırım diyorsansa sıkıntı yok zaten. Gazi Üniversitesi'ni okuyacağım derken Ankara'da kalacağını düşünüyorsun. Bazı bölümleri vardır ki yetmiş kilometre şehrin dışında bir ilçededir. Ona dikkat edin. Açıklamalara dikkat edin. Sevmediğiniz bölümü yazmayın. Size tavsiye ediyorum. Yani yazmayın yani. Hocam ben mezuna kalacağım diyorsan on ikinci sınıfsan kararını sen kendin ver.
Yani kalıp kalmama noktasında onların bir hakkı daha var diye ben düşünüyorum. Ama hocam bu sene benim dördüncü yılım mezuniyette. E hocam ben bir sene daha çalışacağım. <laughs> Yani ölene kadar hep mezun hayatı yaşa. Hep sınava hazırlan. Böyle bir mantık var mı ya? Yani buna dikkat edin. Bugün sabahleyin bir mesaj geldi. Hocam diyor dört yüz küsür, yani dört yüz binden üç yüz doksan dokuz binden Instagram'da görmüşsünüzdür. dört binlere çekmiş. Şimdi üçüncü mezun yılında ama ona dikkat edin. Yani sordum kendisine kaçıncı mezun yılıydı? Hocam diyor üçüncü mezun yılımda. Yani eğer dört bine de, değil de mesela yüz elli, yüz bin lira çekseydi deseydi ki hocam bir sene daha kalayım mı? Hayır derdim. Tercih yap ve git oku. Çünkü dört yıl olmaz ha. <laughs> İnsan dört yılda üniversite bitiriyor. Ona dikkat edin. Ha daha bu sene on ikinci sınıftan hocam istediğim yerler gelmiyor. Ben bir sene daha hazırlanacağım, hazırlan. Hakkım var. Ama işte o enerjiyi kendinde hissediyorsan hakkın var. Hissetmiyorsan git ya, git git git. Bırakma yani. Allah herkese yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. Gerçekten zorlu bir süreçtir. Gerçekten zorlu bir süreç. Her bölümün, hiçbir bölümün daha doğrusu garantisi yoktur tıp fakültesi dışında. Çünkü tıp fakültesi mezunu olup da e, yani atanma derdi yoksa zorunlu atanıyorsunuz. Onun dışında hiçbir mesleğin garantisi yoktur. dört yıl sonra ne olacağını kimse bilemez. Onu da size baştan söyleyeyim. Ama kendini yetiştirdikten sonra, İngilizcen iyi olduktan sonra artık yurt dışı vatandaşsınız, dünya vatandaşısınız. Ee, istediğiniz yerde çalışabilirsiniz. Ama hocam ben sadece diploma için okul okuyacağım, sonra K P S S'den atanacağım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Hangi bölüm olursa olsun açıkta kalırsın. Haberiniz olsun. Bölümleri iyi araştırın. Ee, dört yıl sonra yine diyorum ne olacağı belli değildir. İşinizi severek yapın. Kendinizi geliştirin. Ee, gelişime açık olun, araştırın. Ee, üniversiteyi kazandıktan sonra da. Ee, bu kadar arkadaşlar. Allah tekrar diyorum yar ve yardımcınız olsun. İnşallah herkes istediği yerlere kazanır, istediği yerlere yerleşir. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.